Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım dostlarım. Ee, biliyorsunuz on dokuzuncu sezon geldi. Ee, ben çok beğendim kostümleri falan. Yani burada M iki yüz kırk dokuzumuz var. Sarı galiba, aynen. M iki yüz kırk dokuz bence çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Bir tane paraşütümüz var. As olunca veriyor bize. Ben şu an altın ikiyim. Ee, biliyorsunuz on yedinci sezon Royal Pass'ımızı aldık. Hatta video da yapmıştık. on yedinci sezon fullledik. on sekiz aldık. on sekizi fullleyemedik maalesef. Şimdi onu ben bir anlatayım neden fullleyemedik. Abi çanta, çanta gelmiş bir tane. Tamam, bu herkese geliyor zaten, süresiz, süreli. Hmm, şimdi ben bunu bir size söyleyeyim. Dostlar, ee, benim telefonum bozuldu, servise verdim. Ondan sonra oyuna giremedim filan. Ee, ondan sonra iniler kartım kartımı kaybettim. Yeni bir kart aldım artık. O yüzden e, devam ettiremedim. Maalesef yarıda kaldık. Neyse, şimdi yeniden U C çekip on dokuzuncu sezon Royal Pass'ımızı alacağız. Şimdi çok güzel silahlar falan, kostümler falan var. Ben gerçekten çok beğendim. Hmm, şu mini deseni de harika. Bir de şey var. Ee, adı neydi onun? A K M deseni var. Onları çok beğendim ben. Şimdi göstereceğim zaten size. Şuradan dönüşe gelelim. Geri dönüş var. Direkt alırsa çok iyi olur. Tamam, direkt otuz bir lira yetmedi. Direkt şuradan altı liraya alacağım. Aldık. beş yüz altmış üç U C'miz var. Tekrar hemen çekiyorum U C'yi. Geri dönüş fırsatı bunu hemen bir tık satın al. Ödeme başarılı oldu dedi. Güzel. Şimdi altı yüzü geçmiş olacak olmamız lazım. altı yüz yirmi üç. Tamamdır, hemen R P'ye gelelim buradan. Önce Royal Pass'ımızı şimdi ilk önce şuradan hemen günlük U C'mizi alalım biz.
Şunu hemen. Şimdi bunu nasıl alıyorsunuz? Şimdi bunu isteyenler çok kişi oluyor. Gençler ee, adı neydi onun ya? Cık, unuttum ya. Heh, abone oluyorsunuz, bu kadar yani. Şimdi nasıl abone olacaksınız? Şimdi abone olunca neler veriyor size? Şimdi onu ben bir anlatayım. Size günlük, her gün günlük beş U C yirmi U C arası bir U C veriyor. Ee, haftada toplamda haftada kaç U C ediniyordunuz? Ee, yazıyordu zaten. Hemen onu şimdi nasıl alacaksınız? Shop'a giriyorsunuz. Ee, buradan bakın ben bir tane kart alacağım diyeceğim. Görev kartı almak için işte bazı kişiler bunu alamıyor. Neden alamıyor? Prime Plus'u almamış. Çünkü bakın ben şimdi bundan alabiliyorum. Aldım. Bu Prime Plus'u U C ile alıyorsunuz, parayla. Alması çok kolay. O, eğer isterseniz onun da videosunu yaparım zaten. Neyse direkt gelelim şuraya. Royal Pass'ımızı açalım artık. Pas yükselt dedim. Tamam. Al dedim. yüz U C tamam. Tamam dedim. elli U C tamam dedim. Bir tane kostüm geldi. Mini deseni geldi. Kafalık geldi. beş yüz kart geldi. U C'ler geldi. Bir tane emojimiz geldi. Böcek general emojisi geldi. Tamam diyelim. Bunu kapatalım. Şimdi biz şu an neredeyiz? Tamam. Şu an tam ondayız. Şimdi şuraya gelelim. on bir olduk. Al dedim. Direkt bunlardan verdi. Tekrar bir görevimiz daha yapmışız. Al dedim. Tamam dedim. Tamamdır. Şimdi o görevleri yaparız artık. Ben artık yaparım o görevleri. Şimdi hmm, tamam şunu kapatalım biz. Şu emojiyi de çok beğendim. Şimdi gelelim. Envantere girelim. Şu kafalık çok büyükmüş ya. Ben bunu giymem belki. Kullanmayabilirim. Neyse direkt şunu giyelim.
Bu da on sekizinci sezon kostümü. Neyse direkt şunu bir giyelim bakalım. Güzel, bence çok güzel oldu. Ee, silahımız da geldi, silahımız. Otomatik olarak. Çok güzel oldu. Yalnız bu silah ona uymadı. Zaten bunun değil ya. Aslanım benim. Şimdi buradan hangisini kaldıralım? Şunu kaldıralım ya. Çok hoşuma gitmiyor. Şunu direkt şunu yukarı alalım. Şunu şuraya alalım. Şunu şuraya alalım. Şunu da şuraya alalım. Tamamdır. Güzel oldu. Ee, şimdi dostlar sizden istediğim bir şey var. Ee, yorumları bir yazar mısınız? Şu yüzüncü kostümde kostüm var da onu ben bir seçemedim ya. Ama ben onu şu almayı düşünüyorum. Bunu almayı düşünüyorum. Bak iki tane var. İkisinden biri bu. Bu da çok hoşuma gitti. Ama ben en iyisi bunu alırım herhalde ya. Neyse. Başka verdiği bir kostüm var mı acaba? Dur bakayım. Kas, kaskı da çok güzel. Burada bir saç veriyor bize. Buradan kostüm veriyor bir tane elde. Burada U M P'miz var. Bunu herkes alabiliyor. Açanlar açmayanlar herkes hepiniz alabilirsiniz. kırkta bir tane uçak veriyor hepimize. Güzel mi? Uçak güzel. Biraz asker uçağı gibi benziyor. Güzel ama. Burada çantamız var. Çanta güzel, iyi mi? Başka neler var? Neler var? Burada bir tane daha emojimiz var. Bunu da herkes alabiliyor. Bu emojiyi vermişti ya. Sanki önceden. Aynen. Tamam, bir şey kalmadı zaten. Tamam, dur bir dur bir saniye, şunu bir kafalık seçelim ya. Çok zayıf gösteriyor. Çok saçma oldu. Ne, neyse ya, en iyisi bu zaten. Bir tane silah, uygun bir silah yok mu buna karşı?
Bak bunda daha uygun durdu sanki. Neyse tamam, böyle kalsın o zaman. Dostlar bugünkü videomuz da böyle oldu. Eğer video hoşunuza gittiyse bir beğeni atarak ee, kanalımıza abone ol olmadıysanız da abone olarak bize destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай.
Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. Зачем я так влюблялся? Детство, помню наше место. По шестнадцать устали целоваться, ты взяла мою.